Nereye oturuyorum?
Hocam şöyle.
Burası iyi mi? 2 hafta boyunca top rakipteyken değişik bir oyuna çalıştık. Biz Galatasaray'ın 4-1-4-1 başlayacağını bekliyorduk. Ama bugün 4-2-3-1 ile başladılar. Biz 3-4-1-2 presiyle başlayacaktık. Rakip sahada adam adama kaleciye kadar baskıyla başlayacaktık. Ama rakip bir farklı sistemle oynayınca biz de 3-5-2 sistemiyle önde basmaya çalıştık. İlk yarı bence oyun gayet tatmin ediciydi. Tabii kırmızı kart olduktan sonra ikinci yarı Galatasaray gerçekten çok iyi mücadele etti. Bize çok fazla boş alan bırakmadılar. Biz burada tabii ki bir eksikliğimizi gördük. İkinci yarı çok daha ben kreatif olacağımızı bekliyordum. Galatasaray bizi iyi durdurdu. Ama oyunun sonunda bir şans golüyle maçı kazandık. Hak ettik mi? Bence hak ettik maçı. Çünkü kafamızda mental olarak, istek olarak, sahada duruş olarak isteyen bir Alanyaspor vardı. Kazandığımız için çok mutluyuz. İlk başladığımız günden beri bize olumlu reaksiyon veren oyuncularımı buradan canı gönülden tebrik ediyorum. Tabii ki şimdi biz Alanyaspor olarak devamlı gelişerek geliyoruz son 2-3 senedir. Şampiyonluk büyük bir kelime. Şampiyonluğa oynamak büyük bir cümle. Biz bu kelimeyi, cümleyi ağzımıza almaktan korkuyor muyuz? Asla korkmuyoruz. Son analiz toplantısında da biz oyuncularla aynı kelimeleri, aynı cümleleri kurduk. Biz bu maç bizim için bir seviye maçıydı. Seviyemizi gördük. Tabii ki de devamlılık önemli. Çok erken mi konuşmak için değil ama ben ve takımım şampiyonluğa oynamak istiyor. Zirveye oynamak istiyor. Tabii ki de önemli rakiplerimiz var. Daha Beşiktaş var, Trabzonspor var, Başakşehir var, Galatasaray var, Trabzon var, Fenerbahçe var, Sivas var. Çok önemli, çok ciddi rakiplerimiz var. Biz yarışmacı, zirvede olan bir takım olmak istiyoruz. Ama şampiyonluk kelimesi de Alanyaspor olarak ağzımıza yakışıyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.